Bizim bu yaşamdaki ilişkilerimizi etkileyen görünmez ailesel aktarımlar neler olabilir? Annemizin ya da babamızın geçmişte yaşadığı büyük bir aşkta kalbi kırıldıysa biz bazen çocuk olarak bu kalp kırgınlığını bilmeden dahil oluyoruz. İlk aşkımızı kaybedebiliyor veya benzer aşk acısını biz de yaşayabiliyoruz. Ya da o duyguyu iyileştirme rolünü biz üstlenebiliyoruz. Annemizin ya da babamızın ilk aşkı yerine geçip anne ve babamıza bir partner gibi davranmayı seçebiliyoruz. Ebeveynlerimiz boşandıysa o kadersel döngüyü aynı yaşa geldiğimizde yaş tetiklenmesiyle biz de yaşayarak ayrılığı seçebiliyoruz. Babamız annemize kötü davrandıysa, erkek çocuksak biz de partnerimize aynı şekilde kötü davranabiliyoruz. Şiddeti görerek öğreniyoruz. Babamızın haklı olacağı bir duyguyu ona eşlik ederek paylaşıyoruz. Babamız böylece kötü adam olmayacaktır. Kız çocuk olarak babamız gibi bir partner seçebiliyoruz. Babamızın annemize yaptığı bu saygısızlığa biz de maruz kalarak ebeveynimizin deneyimini tekrar edebiliyoruz. Annemizin kaderini kopyalayabiliyoruz. Benzer şeyi yaşadığımızda annemiz gibi mutsuz olmak, bu kaderi paylaşmak doğru sanılan bir seçimmiş gibi bunu benimseyebiliyoruz. Ebeveynlerimize olan bilinç dışı bağlılık onlardan daha mutlu olmamıza engel olabilir. İlişki iyiye gittiğinde bile kendimizi suçlu ve rahatsız hissedebiliriz. Sanki kadersel döngüde bu mutsuzluğu yaşamamız revaymış gibi. Ebeveynlerimizden birini reddediyor, yargılıyor veya suçluyor olabiliriz. Onore etmek yerine reddettiğimiz atalarımız olabilir. Reddettiğimizde, uzaklaştırdığımızda onların sevmediği özelliklerin aynısını kendimizde gösterebiliriz. Tıpkı yargılarsan yargılanırsın, kınarsan kınanırsın yasası gibi. Reddettiğimiz ne varsa bu deneyimleri tekrar ve tekrar hayatımızda çekerek yaşayabiliyoruz. Hangi yanı reddediyorsak tıpkı onun gibi davranıp olumsuz özelliklerini paylaşarak onunla gizli bir bağ kuruyoruz. Bu nasıl oluyor? Ya aynı huylar bizde de belirliyor ya da aynı huylarda bir partner hayatımıza alıyoruz. Terk edebiliyoruz ya da terk edilebiliyoruz. Ebeveynlerden birinin duygularının sorumluluğunu üstlendiysek, mutsuzluğu gidermek için o duyguların sorumluluğunu üzerimize almış oluyoruz. Yani önce anne babamızın mutluluğu, sonra biz diyoruz. Onlar iyi olsun, ben başka bir şey istemem diyoruz.
Anne babadan sevgi alma ihtiyacını erteliyoruz ve biz verici oluyoruz. Bunu diğer ilişkilerimizde de yapıyoruz. İlişkilerde almayı bilmeyen, daha çok veren taraf biz oluyoruz. Yaşam içinde bu davranışı aslında kopyalıyoruz. Anne ve babamızla erken bir kopuş yaşamışsak, ilişkilerimizde de aynı kopuşu yaşayabiliriz. Bağlanma sorunu şeklinde ilişkilerden uzaklaşmak, partnerde kusur bulmak, gereksiz kavgalar çıkartmak ve ayrılıkları seçmek. Bu şekilde hayatımızda tezahür edebiliyor. Anne ya da babanız, nine veya dedeniz, biri evliliğe giderken biri partnerinden ya da karısından ayrılırsa, biz de torun olarak yalnız kalarak bedel ödemeyi seçebiliyoruz. Dedemize göre yeterince iyi olmayan bu kişi gibi kendimizi yeterince iyi değilmiş gibi hissedebiliyoruz ve karşımıza çıkan her ilişkide kendimizi soyutlayabiliyoruz. Nine ya da dedenizden biri erken öldüyse, diğeri yalnız kaldıysa, biz de yalnız kalmayı bilinçsizce seçebiliyoruz. Bunu gerçekleştirmek için eğer bir ilişki içindeysek, araya mesafeler koyarak, tartışmalar yaratarak sessiz bir şekilde o ilişkiyi bitirebiliyoruz. Bu bilinç dışı bağlılıkla yalnızlığı paylaşmanın bir yolunu buluyoruz. Eğer ebeveynimiz genç yaşta öldüyse, onunla aynı yaşa geldiğimizde yaş tetiklenmesi yaşayabiliriz. Ya da onun hastalığını geçirdiği o yaşta aynı hastalığı biz de yaşamımızda yaşarken kendimizi bulabiliyoruz. Bilinçsiz bağlılıkla bu aktarımı taşıyabiliyoruz. Kürtaj olduysak, suçluluk ve pişmanlıkla vicdan azabı içerisinde mutlu olmayı hak ettiğimizi düşünebiliriz. Karşımıza çıkan tüm mutluluk fırsatlarını erteleyerek bir ilişki içinde kendimize acı çektirebiliriz. Ya da erkek bebek beklenirken kız bebek olduysanız, bu durum dişil enerji düşüklüğüne neden olur. Belki de anneniz kendi yaşadığı acıları sizin de yaşayacağınızı düşündüğü için kız olmanızı istemedi. Bu kız çocuğunun anneden kopyaladığı kadın acı çeker kodu böylece kopyalandı. Cinsiyetiniz kabul görmese de bir erkek gibi sorumluluk üstlenmeye başlarsınız. Hayat içinde eril enerjinizi yükseltirsiniz. Ölen kardeşten sonra dünyaya gelen bir bebekseniz, sosyal ortamlara girmede sorun yaşarsınız. Yüzünüzde kızarma, aşırı terleme, çarpıntı, ellerde titreme gibi yakınmalar hissedebilirsiniz. Sizden önceki diğer çocuk öldüğü için, aile onun üzerine çok titrediği için narsist, gaddar, etrafa zarar veren biri gibi olabilirsiniz. Ölen kardeş kendinden sonra doğan çocuğa değil, ailedeki tüm bireylere bu enerji aktarımını yapabilir. Annenizin zihni ölen bebekte kalır ve o bebeğin yası tam olarak tutulmadıysa sonradan gelen bebek ölenin yerini dolduran bir bebektir. Çocuk kayıplarından sonra annenin bu acıyı unutması için hemen yeni bir hamilelik tavsiye edilir.
Yeni doğan çocuk anneyi iyileştirecektir. Çocuğun omuzlarına böyle bir yük yüklenir. Bu amaçla dünyaya getirilen çocuklarda sosyal ortamlara girememe, yüzde kızarma, aşırı terleme, çarpıntı, ellerde titreme bu yüzden olur. Diğer çocuk öldüğü için aile onun üzerine çok titrer. Bu çocuk daha narsist ve daha gaddar karaktere sahip olabilir. Etrafına zarar verme eğilim içinde olabilir. Ailede ölen çocuk kendinden sonra doğanı değil, sadece ailedeki tüm akışı olumsuz etkiler. Aile sistemine dahil edilmesi, bununla ilgili yedi kuşak çalışması yapılması gerekir. Geçmiş kuşaklarda her ne varsa seni bu hayatta bloke eden yedi kuşak soy ağacı çalışmasıyla geçmiş yüklerinden arınarak kendi gerçeğine ulaşabilirsin. İçinde bulunduğun bedenlere sağlık, ruhlarına huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kal.